Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis çikolata ganajlı tavuk göğsü tarifiyle geldim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 125 gram kadar tereyağını alıyoruz ve eritiyoruz. Tereyağı tamamen eridikten sonra üzerine 1 su bardağı unu ilave ediyoruz. Kullandığım su bardağı 200 mililitrelik olan klasik su bardaklarından. Unun kokusu çıkıncaya kadar ortalama 2-3 dakika boyunca orta ateşte kavuruyoruz. Unu kavururken çok fazla uzun tutmayın. Çünkü unun rengi dönerse tatlımızın rengi de biraz koyu olacaktır. Bunun için ortalama orta ateşte 2-3 dakika tam anlamıyla yeterli oluyor. Kavurmaya devam ettikçe gördüğünüz gibi tereyağı ve un karışımının rengi biraz daha beyaza dönüyor. Beyaza döndükçe unun kokusunu daha bariz bir şekilde hissedeceksiniz zaten. İstediğim kıvama gelmesine çok az kaldı. Şu an 3. dakikanın içerisindeyim. Artık yavaş yavaş sütü ilave etmeye başlayacağım. Bir taraftan karıştırmaya devam ederek 1 litre sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu en önemli püf noktalarından biri. Bu aşamadan sonra tavuk göğsümüz tam anlamıyla pişinceye kadar sürekli karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırmayı bırakırsak topaklanma olacaktır çünkü. Son olarak 1 su bardağı şekeri de ilave ediyoruz ve sürekli karıştırarak yüksek ateşte tavuk göğsümüzü pişiriyoruz. Kaynamaya başladı ve kıvamının güzelliğini görüyorsunuz. Kaynayıp kabarcıklar çıkmaya başladıktan sonra yarım dakika, 1 dakika kadar daha ocakta tutalım. Sonrasında mikserle karıştırmak üzere farklı bir kaba alalım. Eğer sizin tencereniz mikserle karıştırmaya uygunsa onda da karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Tatlımı ayrı bir kaba aldıktan sonra mikserin orta devrinde ortalama 4 dakika boyunca sürekli çırpıyorum.
Çırpmaya devam ettikçe kıvamının daha da güzelleştiğini, böyle ipeksi bir hale geldiğini anlayacaksınız zaten. 4 dakika boyunca çırpmaya devam ettim. Artık tatlımı borcama alabilirim. Ben tatlımı küçük boy yuvarlak borcamda hazırladım. Dilerseniz siz bu boyutlarda farklı kapta da hazırlayabilirsiniz. İçerisini ıslattıktan sonra hazırladığımız tavuk göğsünü borcamın içerisine alıyoruz. Üzerini düzelttikten sonra oda ısısında ılımaya bırakıyoruz. Mikserle uzun süre çırptığımız için tatlımızın sıcaklığının büyük bir kısmı çıkmış oluyor zaten. Oda sıcaklığına gelmesi çok uzun sürmüyor. Biz çikolatalı ganajımızı hazırlayıncaya kadar tatlımız oda sıcaklığına gelmiş olacaktır. Çikolatalı ganajımız için uygun bir cezveye yarım paketten biraz daha fazla kremayı alıyoruz. Kremayı ocağa alarak kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyoruz. Cezvenin kenar kısımlarından kabarcıklar çıkmaya başladığında kremamız kaynama noktasına gelmiş demektir. Kremanın içine 160 gram kadar çikolatayı ilave ediyoruz. Ben sütlü çikolata kullandım. Siz dilerseniz bitter çikolata ya da sütlü bitter karışık da kullanabilirsiniz. Çikolatayı cezveye aldıktan sonra hemen karıştırmayalım. Çikolatayı tamamen kremanın içerisine ittikten sonra birkaç dakika boyunca bekleyelim ki güzelce erisinler. Sonrasında karıştırdığınızda rahat bir şekilde çikolatalı ganajınız hazır bir hale gelecektir. Kullandığım çikolatayı soran çok oluyor. Ben 2,5 kilogramlık kuvertür çikolatalardan kullanıyorum. Dilerseniz siz marketlerde satılan 60 ya da 80 gramlık oluyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. Çikolatalı ganajımız da hazır. Bu haliyle çok sıcak olmuyor çikolatalı ganajımız. Çünkü tamamen kaynatmadık kremayı ve içerisine çikolataları da ekledikten sonra oda sıcaklığına geliyor gibi oluyor. Bunun için direkt tavuk göğsünün üzerine ekleyebiliriz daha da soğumasını beklemeden. Ardından dolaba kaldırarak 2-3 saat kadar tatlımızı dinlendirmemiz gerekiyor.
Ben 2,5 saat kadar dinlendirdikten sonra tatlımı servis ettim. Eğer sizin vaktiniz varsa daha uzun süre dinlendirirseniz daha da güzel olacaktır kıvamı tatlınızın. Üzerini ben elimde bulunan çikolatalardan parçalar kopararak süslemeyi tercih ettim. Böyle bol çikolatalı olsun istedim. Siz isteğinize göre farklı malzemelerle de süsleyebilir ya da sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Bu şahane tatlının iç kısmının güzelliğini de görmenizi istiyorum. Kıvamı gerçekten harika oluyor. Bir defa denediğinizde lezzeti konusunda bana hak vereceğinize kesinlikle eminim. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu arada kanalımda yer vermemi istediğiniz tarifler olursa bunu da videomun yorumlar kısmında belirtirseniz sonraki tariflerde onlara yer vermeye çalışırım. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.